Merve, vallahi ben diken üstündeyim ya. Yani hakikaten huzurum kalmadı. Bu adam ne oldu bir haberiz ya.
Ay Pelocuğum al benden de o kadar. İnanır mısın? Ne uyku uyuyabiliyorum ne yemek yiyebiliyorum. Aynı şekilde benim de gram huzurum kalmadı. Hayat zindan oldu.
Ay aynen öyle ya. Ha bilmiyorum ama o Oya'da bir tuhaflıklar var. Bence biliyor olabilir yani bu durumu sezinlemiş olabilir o sinsi. Ay vallahi bilmiyorum ya. Ay hakikaten çıldıracağım bu adamı düşünmekten ben ya.
Aynen. Bak aynen ben de öyle çıkamıyorum. Ve diyorum ki Pelo, bence biz gidelim polise. Her şeyi tek tek anlatalım.
Saçmalama ya. Delirdin herhalde. Hapse mi gireceğiz?
Ya bu şekilde yaşanır mı Allah aşkına ya? Zindan oldu günler bize. Bu şekilde yaşanır mı?
Saçmalama Merve. Sen değil miydin en başından yani böyle polise gitmek falan yok diyen? Ne oldu şimdi ya? O kadar yol geçtik. Yok, yok olmaz artık. Çok geç. Çok geç. Çok geç yani.
Pelocuğum hiçbir şey için geç değil. Hele mevzu bahis vicdansa hiçbir şey için geç değil yani. Ay sonuçta biliyorsun başıma gelenleri ya. Serhan bir yandan ayrılmak istiyor. Üstüne bu. Overdose oldu yani. Bence en önemli şey vicdan. Bari vicdanımı rahatlatayım diyorum ben de.
Tamam Serhan'ı ben hallederim ya. Serhan için bizi yakma gözünü seveyim ya.
Ay saçma sapan konuşma be Pelo. Serhan'la bizim bir araya gelebilmemiz için artık mucize gerekiyor, mucize.
Tamam ben mucizeyi de yaratacağım Merve diyorum sana. Hakikaten bak ne yapalım biliyor musunuz siz? Siz Serhan'la akşam bize gelin yemeğe gelin. Ben halledeyim. Hı?
Nasıl yapacaksın o işi Pelo? Ha? Taytay benimle görüşmeni istemiyor. Haberin yok galiba.
Taylan mı? Ya Taylan'ı da hallederim ben. Ne olacak ya? Bizim hayatımızda önemli mi Merve ya?
Tamam, Taylan'ı hallettin. Serhan'ı nasıl ikna edeceksin? Davadan sonra kızgın değil mi sana?
Ha, o doğru işte. Serhan'ı. Serhan. S- Serhan'ı Taylan arar. Taylan çağırırsa gelir belki.
Ay bilmiyorum Pelo. Bak işte bir şeyler. Sonra haber verirsin bana. Ama yani bence gidelim, söyleyelim, vicdanımız rahat olsun, rahat rahat uyuyalım.
Saçmalama Merve. Bak halledeceğim diyorum. Mucize gerekiyorsa mucize yaratacağım ya. Ya enerjini topla kendine gel. Tamam halledeceğim. Halledeceğim.
Çok zor. Çok zor bir durum. Benim toplanmam çok zor. Çocuğu da aldı. Mile bu gece onda kalacak.
Aman alsın bir geceden bir şey olmaz gözünü seveyim ya. Tamam ben onları döndüreceğim. Burada kalacaklar hepsi birden.
Bak işte.
Baba çok yavaş söylüyorsun. Daha yukarı.
Öyle mi? Bu yavaş mı şimdi?
Evet.
Peki o zaman sen görürsün sen. Sen istedin bunu.
Yukarı yukarı.
Al bakalım. Al bakalım. İyi mi?
Evet. Bu işte çok güzel.
Dur bak. Bir dakika babacığım.
Efendim Taylan.
Kardeşim ne haber? Görüşemiyoruz bayağıdır Serhan.
İyiyim Taylan. Ne yapalım, koşturmaca işte, iş güç biliyorsun.
Serhan hadi atla gel kardeşim, bu akşam takılalım be şöyle. Ha? Tuzlu fıstık eşliğinde biraz muhabbetin belini kırarız.
Yok ya. Şimdi işim gücüm var, ben hiç gelmeyeyim.
Niye? Tamam tamam, tuzlu fıstık biraz şey kaldı. İnce bir çilingir sofrası yapayım kardeşime.
Yok, ne alakası var oğlum? Tadım yok zaten ya. Hem zaten boş ver, biz seni dışarıda görüşürüz sonra.
Aa, tamam anladım abi. Tamam sen bilirsin. Sen bilirsin. Hadi kolay gelsin.
Ne oldu? Gelmiyor mu?
Senin Serhan'la aranda kötü bir şey olmadı değil mi?
Yok canım, benim Serhan'la ne alakam olur ki?
Yani ne bileyim sanki eve gelmek istemiyor gibi geldi de bana. Bir dakika. Biz geçen şurada mangal patlattık ya. Sen orada çocuğa böyle bir iki laf sokar gibi oldun sanki ya.
Evet. Evet ya ben o gün... Ya yazık Serhan'ı darladım ben o gün galiba değil mi?
Ama bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Lütfen bozulma. Lütfen bozulma da. Bazen muhabbetin bayıyor abi. Bazen muhabbetin bayıyor insanları.
Tamam ben bu telefona bakayım geliyorum.
Hadi gel sen.
Alo. Merve.
Tatlım ne yaptın? Halledebildin mi?
Ya hayatım denedim çok çalıştım ama Serhan'ı ikna edemedim. Gelmeyecek galiba.
Ama boş ver şekerim. Gelmiyorsa gelmesin. Zaten hiç umudum yoktu. Neyse ben şimdi gidiyorum. Sana haber verirler nasıl olsa.
Neyi haber verirler Merve?
İşte gidip yaptıklarımızın hepsini itiraf edeceğim.
Sakın sakın hayır öyle bir şey yapmıyorsun. Ben ya bu ilk denemeydi. Yani halledeceğim gelecek. Serhan gelecek buraya merak etme.
E tatlım benim halledemiyorsun işte. Boşa helak etme kendini.
Yapacağım diyorum Merve. Anlamıyor musun? Hiçbir yere gitme lütfen tamam. Sen benden haber bekle. Hatta bekleme git hazırlan. O kedi buraya gelecek diyorum sana. Serhan'ı getireceğim. Tamam.
Tamam tatlım. Haber bekliyorum o zaman senden. See you.
Tamam hadi see you.
Anne süper oldu bu.
Gerçekten harika oldu aşkım ya. Ne güzel yaptın. Aferin benim aşkıma. Şimdi bunu Mila'ya gösterelim mi? Ne dersin?
Aa bence de.
Tamam. O zaman bu akşam gösterelim bunları Mila'ya.
Yes, Mila bayılacak.
Ah canım benim ya.
Baba bak, hiç tutmadan kayıyorum.
Evet, hadi koş bakalım, koş. Hadi bir daha. Söyle Taylan.
Ha, alo abi. Ee, Milacı'yı bir versene telefona ya. Berkoviç istiyor, çok acil.
Tamam tabii, hemen iletiyorum. Buyurun, telefon size Mila Hanım.
Alo?
Al bakalım.
Mila, odamı görmen lazım. Tüm duvarları fotoğraflarla süsledim. Gerçekten mi? Tüm duvarımı. Ya görmem lazım. Yes, Mila gelecek. Baba, Berklere gidebilir miyiz? Lütfen.
Ay vay be. Gideriz tabii. Neden gitmeyeyim? Mecburuz zaten. İşimiz bu bizim. Gel buraya.
Süper olmuş. Bayıldım. Anneme söyleyeceğim, ben de aynısını yapacağım. Bak, tüm duvara senin fotoğrafını astık. Beğendin mi? Evet.
Ya ne güzel be. Ne kolay mutlu oluyor çocuklar. He? Öyle ufacık bir şey yetiyor yani.
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Karnın aç mı? Böyle bir şeyler yapmıştır, yiyelim.
Yok be Taylan, kalmayacağım ben.
Tamam. E şey yapalım o zaman. Hadi erkek erkeğe bir şeyler içelim. Gençler oyalanırken.
Olur. Mila, ben aşağıdayım babacığım.
Tamam.
Vay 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 vay. Çok iyi ya. Double date ha.
Pelin çok ısrar etti, ben de kıramadım.
Belli ki organize iş bu yani. Bir ekip çalışması olmuş, gayet de başarılı olmuş. O yüzden organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum ben.
Serhan, ben de kızların katakulesine düştüm yani.
İyi canım, madem hepimiz buradayız. Sofraya oturalım, yemekler soğumasın.
Hadi.
Hadi.
Gel babuş, gel.
Vallahi bu ikisi...
Devam edin.
Nerede kalmıştım? Evet. Bu ikisi kedinin fareyle oynadığı gibi oynarlardı insanlarla. <laughs> İnsana kendini aptal gibi hissettirirlerdi. Bana da yaptılar. Hem de kaç defa.
Aşk her şeyi affeder mi? Dersin zamanla geçer mi? Güzel günlerin hatırına aşk her şeyi Affeder mi? Aşk her şeyi affeder mi? Dersin zamanla geçer mi? Güzel günlerin hatırına aşk her şeyi affeder mi?
İşte bu. Aradığımız solist bu.
Şş, Burak, kız hasta diye kalbini mi kıralım şimdi? Laflarına dikkat et biraz.
Ne var kızım? Doğruları söylüyorum. Süpersin işte.
Neyse tamam. Hadi diğer parçaya çalışalım.
Dörtlükten girsene. Yavaş, yavaş oğlum, kaçtı yapıyorsun ya?
Aynısını sen yapıyorsun ya.
Yavaş oyna, yavaş.
Dur dur halledeceğiz dur. Halledeceğiz.
Allah Allah.
Ayı ya bu. Gıcık oluyorum.
Ne oldu be?
Şunun tipine hareketlerine falan baksana, gereksiz. Yarın konser var. İptal olması lazım. Hastayım ben sonuçta. İnsanlar beni izlemeye geliyorlar. Ayıp değil mi yani?
Okul konseri kızım bu. Merve'ye bilet satılmadı ki. Genel öyle.
Ay Pelo, sen beni uyuz etmeye mi çalışıyorsun? Bırak neyse. Şu buranın etrafında dönen değil kız hangi sınıftan da?
Ece mi? B'de o.
Bana lazım o.
Niye ki?
Ne konuşuyor ya bunlar?
Ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
Burak. Müjdemi isterim.
Hadi yine iyisin.
Hani şu kız var ya.
Ne oluyor?
Tatlım sana bir güzellik yapalım dedik. Hani şu kız var ya. Ece. Ee, onun bir ağzını aradık ve...
Ee, söylesene kızım, ne dedi?
Onun da sende gönlü varmış. Ben de ne zamandır açılmasını bekliyordum dedi.
Ya sen ciddi misin?
Çok ciddiyiz canım.
Yalnız küçük bir pürüz var.
Ne pürüzü?
Kız yarın konsere gelemiyormuş. Keşke ertelense, ben de gelirdim, bir şeyler yapardık, kaynaşırdık diyor.
Ne diyorsun? O zaman kaynaşalım tabii ya. Yarın ben ertelerim konseri, tamam.
Bence de erteleyelim. E böylece ben de iyileşmiş olurum, konsere tam kadro çıkarız değil mi?
Yani.
E, alakası yok tabii. Kızın benden zerre haberi olmadığını sonradan öğrendim.
Çok özür dilerim.
Pelin de Merve de arkamdan kıs kıs gülmüşlerdi. Serhan da bu ikilinin arasına düşmüştü.
Babam da bizimle yiyor, yaşasın.
Benim babam da burada.
<laughs> Babasının yakışıklı kartalı. Evet şimdi gençler size biraz beyin jimnastiği yaptırayım mı? Ha? Şöyle matematikten. Altı kere iki.
On iki.
On iki.
Uhu! Bravo. Peki sekiz kere yedi.
Elli altı.
İnanılmaz bu çocuklar çok zeki. İnanılmaz.
Baba bu sorular çok kolay ki.
Bu sorular çok mu kolay? Sana ben biraz zor soru sorayım o zaman. Hadi bakalım. Zor level. on üç çarpı yirmi dört.
Biz onu öğrenmedik ki.
Ya nasıl öğrenmediniz ya? Bilmiyor bunlar bu sorunun cevabını.
Hayatım, uğraşma el kadar çocuklarla ya.
Bebeğim nasıl bilmiyorlar bu soruyu yani? Nasıl bilemezler?
Ben biliyorum seksen yedi.
Yavaş at. <laughs>
Altmış üç.
Maalesef hanımefendi. Bilemediniz maalesef.
Kaç o zaman sen söyle.
Ha?
Heh. Hadi bakalım Taylancığım, sen söyle.
Ne sordum ki ben? Soru neydi?
on üç çarpı yirmi dört.
on üç çarpı yirmi dört. Üçler basamağından.
Baba sen de bilmiyorsun işte.
<laughs> Evet ya ben de bilmiyorum ya. Yani ne yalan söyleyeyim ben de bilmiyorum. Zor soruydu. Evet.
Neyse çocuklar, zamanı gelince öğretmenleriniz nasıl öğretecek size merak etmeyin.
Aynen. O zaman şimdi matematik saatimizden sonra Türkçe saatimize geçelim mi?
Benim daha iyi bir fikrim var. Ben size cupcake'ler yapmıştım. Onları süslemeye var mısınız?
Varız.
Cupcake!
Hadi bakalım. Hadi mutfağa koşun.
Hadi bakalım.
Hadi mutfağa o zaman. Hadi. Hadi. Mutfağa.
Ben de bir dolaba bakayım.
Gel aşkım.
Boncuklar.
Bak ben bunları hazırlamıştım zaten. Sen çocuklarla beraber şu kremayı vereyim ben size.
Ne cupcake'i bebeğim? Ben ne anlarım cupcake'ten?
Aşkım anlamayacak bir şey yok. İşte bu sosu alacaksın. Keseceksin ucunu. Onların üstüne sıkacaksın.
Hadi baba süsleyelim.
Evet.
Çocuklar bir saniye ya. Ben anlamam bu işten. Sen bir tane göster de bari.
Hayatım gösterecek anlamayacak bir şey yok ki. Ucunu keseceksin. Ondan sonra cupcake'in üstüne sıkacaksınız. Mile yardım eder sana. Değil mi? Annen yapıyordur. Görmüşsündür sen.
Yapar mıyız ya? <laughs> Hadi bakalım o zaman gelin.
Yaratıcılığınızı görelim ya.
Makas. Tamam. Hazır mısınız?
Nasılsın?
İyiyim.
Ne yaptın? Yerleşebildin mi yeni evine?
Hı hı. Her şey süper.
Senin hayatında biri mi var?
Vay be. Sen benden dürüstlük mü talep ediyorsun? Ne ironik değil mi? Merve, sen bunu bilmeyi hak etmiyorsun.
Şöyle güzel bir şekil ver bakayım.
Bu aralar bu ayısız yatmıyor. İstersen başucuna koyarsın bunu, olur mu?
Olur.
Anneciğim babayı üzmüyorsun. Görüşeceğiz zaten.
Anneciğim yine gel tamam mı?
Hadi bakalım.
Eve gittiğinde de konum atarsın. Çocuğumun nerede kaldığını bilmeye hakkın var değil mi?
Atarım Merve. Tabii. Gel bir tane. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Hadi. Gideceğiz şimdi biz oyunlar oynayacağız. Hadi yatalım mı artık kızım?
Tamam babacığım.
Hadi uyku vakti gel. Su ister misin?
Yok.
Tamam. Ama daha önce niye gelmedin demiş küçük çiçek. Delikanlı gülümseyerek cevap vermiş. Belki de hep buradaydım. Sen görmemiştin sadece. Küçük çiçek çok şaşırmış. Küçük çiçek hiç şaşırmamış.
Bulurum demiştim.
Vay be. Bulmuşsun gerçekten.
Mila şimdi yattı biliyor musun? Hadi gel.
Mila mı içeride?
Evet. Yani o uyuyor. Gelsene.
E, o zaman yok, ben başka bir zaman mı gelsem?
Ha, niye ki?
İşte yani Mila içerideyken gelmem doğru olmaz sanki.
Ay anlamadım, ne var ki bunda?
Yani böyle bilmem, rahatsız hissediyorum.
Yani benim hayatım, Mila da benim hayatımın içinde bir parça.
Evet, bunu biliyorum. Bunda bir sıkıntı yok zaten. Sadece hani Mila'nın beni öğrenmesi için biraz erken değil mi? Ya uyanırsa, beni görürse bu durum kafasını karıştırmaz mı?
Evet. Evet. Haklısın. Ama buraya kadar gelmişsin ya, değil mi? Şimdi beş dakika gir bari içeri, hadi gel.
İyi tamam. Hadi gir içeriye. Hadi. Yok yok. Serhan yok, gelmeyeyim. Yok gerçekten. Şimdi Mila'yı incitecek, böyle riske atacak bir durum olsun istemiyorum. Lütfen anla.
Yalnız o filmi bensiz seyredersen çok fena bozuşuruz ona göre.
Tamam söz.
Tamam mı? Benim ilk benim seyredecek.
Yok yok izlemeyeceğim, söz veriyorum.
Tamam. Ya sen, sen ne acayip bir kadın, ne özel bir kadınsın sen. Yani bu kadar zarif, nazik, nasıl yaşadın bu incelikle? Bu yaşlara nasıl geldin sen? Ha?
Pek kolay olmadı. Yani aslında bana zariften daha çok gıcık derler ama ben yolumdan şaşmak pek istemiyorum.
Evet. Ben de gerçekten çok gıcık oluyorum. Yani böyle hiç şu bozmadığın çizgin var ya, böyle hani bir santim bile sapmıyor, öyle dümdüz dikine. Ne? Tamam.
<laughs> İyi geceler.